on iki Mayıs bin dokuz yüz yetmiş bir günü Burdur ve yöresinde meydana gelen depremde seksen yedi yerleşme merkezinde yaşayan vatandaşlarımız bir felaketle karşı karşıya kaldılar. Ölenler, yaralananlar, yıkılan, hasar gören binalar. Haber bütün ülkede hemen duyuldu. Yurdun çeşitli yerlerinden yardımlar Burdur'a gelmeye başladı. Bu olayda da daha öncekilerde olduğu gibi felaket halinde karşılıklı yardımlaşmanın en güzel örneklerini veren Türk halkı, deprem bölgesindeki kardeşlerinin yardımına koşuyordu. Köylerde, kasabalarda, şehirlerde yardım kampanyaları kuruluyor, başta Kızılay olmak üzere çeşitli dernekler ellerindeki bütün imkanlarla bir an evvel yaraların sarılmasına yardımcı oluyorlardı. Diğer yandan depremin ertesi günü Başbakan Nihat Erim, beraberinde bazı bakanlar da olduğu halde deprem bölgesine geldi. Başbakan bölgeyi gezdikten sonra yaptığı konuşmada, devletin en kısa zamanda yıkılanın yerine yenisini yapacağını söylüyordu. Çalışmalar başladı. Öncelikle hasar tespiti yapılıyordu. Burdur ili ve çevresinde bin beş yüz dokuz konut yıkık ve ağır hasarlı, bin altı yüz elli konut orta hasarlı, dört bin beş yüz altmış üç konut hafif hasarlıydı. Yerleşme merkezlerinin jeolojik etütlerini takiben, vatandaşların daimi iskanını sağlamak için öngörülen bin dokuz yüz yirmi bir konutun fiili inşaatı başladı. Tarih on dört Temmuz bin dokuz yüz yetmiş bir. Konut yapımının yanı sıra üç köyde kanalizasyon, beş köyde su, on bir köyde elektrik hizmetleriyle çeşitli yerlerde yirmi üç okulun yapımına başlandı. altı Aralık bin dokuz yüz yetmiş bir. Depremin üzerinden iki yüz dokuz gün geçmiştir. Bu süre içinde Türk ulusu devletiyle el ele felakete uğrayan bölge halkının acılarını dindirmek, onları kış gelmeden yeni evlerine yerleştirmek için hızla çalışmıştır. Türk mühendis, teknisyen ve işçilerinin üstün gayretleriyle tamamlanan konutlar, düzenlenen bir törenle hak sahiplerine veriliyor. Törende yapılan konuşmaları takiben yeni evlerin tapuları sahiplerine teslim ediliyor. Bugüne kadar planlanan bin dokuz yüz yirmi bir konuttan bin altı yüz otuz altısı bitirilmiştir. Konut yapımında ihale ve kendi evini yapana yardım metotları uygulanmıştır. Öngörülen yirmi üç okuldan seksen dokuz dershanelik on ikisi tamamen bitmiş, diğerlerinin son eksiklikleri tamamlanmaktadır.
Köylerde planlanan kanalizasyon, su ve elektrik hizmetleri ile çeşitli sosyal hizmet konutları tamamlanmıştır. Yapılan yatırım harcamaları, kamulaştırma için üç milyon sekiz yüz altmış üç bin yedi yüz kırk yedi, konut yapımı için otuz üç milyon dokuz yüz yetmiş beş bin dört yüz seksen bir, altyapı tesisleri için bir milyon dört yüz bin, okullar için bir milyon dokuz yüz dört bin yedi yüz doksan dokuz, toplam olarak kırk bir milyon yüz kırk dört bin yirmi sekiz liradır. Kalkınma çabaları içinde olan ülkemiz açısından yapılan bu harcamalar hiç de küçümsenmeyecek ölçüdedir. Bu olayda bir kere daha ispat etmiştir ki, felaket karşısında Türk ulusu, topyekün devletiyle el ele bütün zorluklara göğüs gererek çalışmaktadır ve çalışacaktır.